Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhabalar. Bugün uzman diyetisyen Aysen Arıcan ile birlikte gut hastalığını konuşacağız. Merhabalar Aysen.
Merhabalar Şevval'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Öncelikle gut hastalığı nedir diye sormak istiyorum.
Gut hastalığı diğer bir adıyla zengin hastalığı ya da damla hastalığı ya da kralların hastalığı olarak bildiğimiz bir çeşit iltihabi eklem romatizması türüdür. İnflamasyona bağlı gelişen, özellikle de ayak baş parmağının dış kısmındaki eklemde yumrularla başlayan, ilerledikçe tüm ayak eklemlerindeki, ayak parmak eklemlerindeki yumrularla karakterize bir hastalıktır. Ve önemli bir, aslına bakarsan hayat kalitesini bozan bir sorundur.
Peki yeme içmeyle bir ilgisi var ama neden?
Var. Şöyle ki kanda ürik asit düzeyinin çok artmasına bağlı gelişir. Vücut ürik asit kristallerini böbrekler yoluyla uzaklaştıramazsa işte bizim bu eklemlerimizde bu ürat kristalleri şeklinde bu ürik asit maalesef birikip o yumruları oluşturuyor. Peki ürik asiti kanda yükselten şey ne? Pürin dediğimiz bir kimyasal madde. Pürin de bazı besinlerin içerisinde çok fazla var. Bazılarında çok az var, bazılarında orta düzeyde var. Biz de özellikle gut tanısı almış kişilerde ürik asit düzeyine kanda bakıyoruz. 7'nin altındaysa normal, 7 ile 8 arasındaysa başlangıç seviye, 9'un 10'un üzerindeyse hatta ileri seviye gut teşhisi konuyor. Ve bize mutlaka hekimler yönlendiriyor ve gelen danışanlara biz gut hastalarına tahlil sonuçlarına göre belli sınırlandırmalar yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Pürinden zengin besinleri tamamen hayatlarından çıkarmalarını istiyoruz. İşte bunlar neler? Av hayvanları, tam yağlı süt, tam yağlı böyle yoğurdun kaymak yeri, krema, tereyağı, özellikle doymuş yağlar ve hayvansal yağlar, tavuğun derisi, çok yağlı balıklar, işte ançüez gibi balık ezmeleri, lakerda gibi yine kurutulmuş balıklar, çok yağlı, tuzlu balıklar. Bunları istemiyoruz çünkü çok yüksek pürin içerdikleri için diyetimizden tamamen çıkartıyoruz. En azından tedavi belli bir aşamaya gelene kadar. Yine pürin içeriyor fakat orta düzeyde içeren bazı besinler var.
Bunları ben birkaç grup altında getirdim. Mesela birkaç tane sebzemiz var. Hani sadece etle ilgili bir, hani çok et yiyenlerde oluyor, zengin hastalığı deniyor ama mesela ıspanak. Bu benim daha önce dondurduğum bir ıspanaktı. Ispanak, mantar, karnabahar, kuşkonmaz. Bunlar pürinden çok zengin besinler. Orta düzey daha doğrusu, çok zengin demeyeyim. Orta düzey pürin içerenler. Yine kırmızı et, beyaz et. Hani bunların yağsız olanları orta düzeyde pürin içerenler. Yağlı dediğim gibi yoğurt ve süt ürünlerini alıyoruz. Ama az yağlı, yarım yağlı süt ürünleri özellikle sütte ve yoğurtta yarım yağlı alıyoruz. Ve bakliyatlar ve bulgur. Bunlar da yine pürinden çok zengin, çok fazla tüketilirse besinler. Biz de bunları sınırlandırıyoruz. Nasıl planlıyoruz diyetini? Şimdi pürini orta düzey içeren besinlerden bahsettik. Mesela sebzelerden ıspanağı seçelim. 60 gram, pardon 200 gram pişirilmiş olarak ıspanağımızı 6 yemek kaşığı yapıyor. İstersen tartabiliriz ama bu biraz ölçüde zor. Burada aşağı yukarı 100 gram var. Pişirdiğimiz 6 kaşık ıspanak yediğimizde o günkü pürin hakkımızı alıyoruz. Yani o gün tekrar artık et istemiyoruz yemek. O gün bulgur istemiyoruz, bakliyat istemiyoruz. O gün tavuk istemiyoruz, balık istemiyoruz. Veya 60 gram kadar. Ben bunu göstermek istiyorum. Mesela bu az yağlı dana kıyması bir günde bir gut hastasının yiyebileceği miktar 60 gramdır. Şöyle mutfak tartısını isterseniz şöyle de göstereyim. Et ürünü de olduğu için şöyle yaptım. Hijyenikle çalışmak istiyorum. 60 gram çiğ haliyle. Şu an 52 oldu. 58 oldu. Ne kadar az değil mi? Evet, yaklaşık 60 gram. Bu kadar ince hesap yapmalı mıyız? Yani 1-2 gram kaçabilir ama aşağı yukarı bakın yarım su bardağı kadar denk geldi. Bu bizim için 58-60 gramlık bir dana eti. Ben bunu mesela bir yemeğimde kullandım. Bundan köfte yaptım kendime. O gün tekrar ıspanak, karnabahar, bulgur, nohut bunları seçmiyorum. Fazla yemiyorum. Orta düzeyde içerdiği için. Yine aynı şey tavuk için de geçerli. Başka mesela bakliyatlardan bakalım. Bir defada bakliyatlardan en fazla 50 gram ve bu 50 gramı da pişmemiş haliyle istiyorum. Yani piştiğinde su çektiği zaman bu miktar tabii ki daha da artacaktır.
Vallahi. Evet. Aşağı yukarı bu da yarım su bardağı kadar bir bakliyat. Bu kuru fasulye de olabilirdi, mercimek de olabilirdi. Bunu pişirdiğim zaman aşağı yukarı bir yemek tabağı kadar yapar. Salataya kullandığım zaman 5-6 çorba kaşığı yapar. Çünkü 2-3 katı şişecek bu. Bu da yine orta düzeyde pürin içeren, birbirinin yerine alternatiflenebilecek bir seçenek. İstersen bulgur da deneyelim. Şimdi bulgur Anadolu'da çok yaygın kullanılan bir şey. Hani ekmek yiyoruz da bulgurdan farkı ne diyebilirsin. Şimdi bulgur biliyorsun, buğdayı önce biz haşlıyoruz. Haşladıktan sonra kurutup öğütüyoruz. O sebeple pürin biraz daha bulgurda yaygın var. Bunda da 50 gramdır. Bir defada en fazla yiyebileceğimiz miktar. Bunu nasıl yaparız biliyor musunuz? Yani 50 gram yine yarım su bardağı kadar bir bulgur yaptı. Sadece böyle ölçtük bir defaya mahsus bunu. Sadece kendimiz için küçük bir tencerede ya da tavada pişirdik. Bu kaç kaşık geldi ya da kasemizi ne kadar doldurdu göz kararı öğreniriz. Bundan sonra ailemize pişirdiğimiz tencereden alırken bu ölçüyle gideriz. Ama ben mutlaka ölçmelerini öneriyorum. Bu biraz daha esnek hareket etmeyi de sağlar diyorum.
Peki sıvı tüketimini nasıl öneriyorsun bu hastalıkta?
Çok güzel bir soru çünkü ürik asitin vücuttan uzaklaştırılması böbrekler yoluyla olmak durumunda. İçilen ilaçlar da yine keza hep böbrekler üzerine yük. Bu sebeple de fazla sıvı alacağız. Yani günde 3-4 litre kadar su tüketilmesi, su özellikle, hani sıvı diye çay diye değil, sıvı olarak öneriyoruz. Burada mesela hazır meyve suyu var. Hazır meyve sularını kesinlikle önermiyoruz. Ürik asit seviyesini artırabiliyor. Basit şeker tüketimini sınırlandırıyoruz. Yani bu nedir? İşte her türlü ambalaj içerisindeki şekerlemeler, gofretler, çikolatalar. Bir de biliyorsun onlar çok doymuş yağ da içerebiliyor. Bunları vermiyoruz. Mesela kaymak, krema. Mesela bir yere gittiniz, yemek söylediniz. Makarna mesela hiç gördüğün gibi pürin içeren bir besin değil. Makarna gayet rahat tüketilebilecek bir ürünken kremalı makarna yaptığın anda artık gut hastasısın, uzak durman gereken listeye giriyor.
Peki baharatlardan bahsedebilir miyiz?
Çok güzel. Mesela bu kıymayı köfte yapacağız değil mi? Baharat kullanacağız. Baharatların pürin değeri yok. Dolayısıyla güvenle kullanılabilir, tatlandırılabilir. İşte istediğimiz şekilde mesela bulgur köftesi mi yapacağız veya diğer yemeklerimizi mi yapacağız? Ben de şu an karabiber ve tuz var. Şimdi tuz konusunda farklı yayınlar var. Kısıtlanmalı diyenler var. Ben kişiye göre karar veriyorum. Yani eşlik eden bir hastalığı varsa, tansiyon problemi varsa, genellikle de kilolu insanlarda görülen bir hastalık bu. Ve kilo verdirmek için de biz aslında kalori kısıtlıyoruz gut hastalarında. Yani ben kilosu ideal olup gut hastası henüz görmedim.
Yani illaki bir kilo problemi oluyor bu kişilerin. Zaten biz onları zayıflatmak istediğimiz için bir şeyleri kısıtlıyoruz. Ve orada da tuz da kısıtlanması gerekenlerin arasında oluyor.
Peki tuz demişken şekerden de bahsedeyim. Sanırım şeker de yasak.
Evet. Aynen, az önce de bahsettim.
Peki meyve öneriyor musun?
Güzel. Şimdi çok fazla değil. Şimdi yine meyve şekeri fruktozdan ve fruktozlu tatlandırılmış her türlü yiyeceklerden böyle bir sınırlandırma getirmek istiyoruz. Ama günlük normal biz bir kişiyi zayıflatırken kaç meyve veriyoruz? 2 tane ise 2 meyve hakkı var günde. Oturup da 1 kilo yiyemez. Örneğin bu incir gibi çok tatlı bir meyve ise 2 küçük incir. İşte erik, çilek, kiraz gibi mevsim meyveleri ise mesela bir avucunu bir porsiyon düşünelim. Ya da kış meyvelerinden elma bir avucu bir porsiyon düşünelim. Günde 2 porsiyonla sınırlayabiliriz meyveleri. Elma ye de portakal yeme gibi öyle bir ayrımımız yok meyvelerde. Ama fruktoz yani meyve şekeriyle tatlandırılmış özellikle ambalajlı ürünlerden kaçıyoruz. O da yine ürik asidi arttırdığını bildiğimiz şeyler arasında.
Sen şimdi mesela normal diyetlerde de ara öğünler veriyorsun ya. Bu hastalıkta da mutlaka bir ara öğün yemesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Sen ne öneriyorsun ara öğün olarak?
Çalışan biri ise örneğin arada kahvaltıyla öğlen arasında bir meyvesini tüketebilir. Öğlen diyelim ıspanak pişirdi, yanında yoğurdunu yedi. Mesela şöyle hemen kombinleyelim. İşte ıspanağını diyelim kıymalı yapmak istiyorsun. 200 gram vermezsin, 100 gram verirsin. 60 gram değil 30 gram verirsin. Yani yarı bundan yarı bundan bak pürin değerini hemen 1'e tamamlayabilirsin. İşte kıymalı bir ıspanak yaptın, yoğurt yedirdin. Öğleden sonraki ara öğününde mesela nohuttan yapılmış bir leblebi veremezsin. Neden? Ben normalde diyetlerde veriyorum. Şimdi pürin değerini tamamladı. Kıymalı ıspanağını yedi.
Artar bu sefer.
Mesela leblebi de nohuttan yapılıyor. O yüzden onu vermiyorum. Ama ne yaparım? Badem verebilirim. Ceviz verebilirim. Yağlı tohumları sınırlı ölçüde bir avuç kadar tüketebiliyoruz. Mesela zeytinyağımız duruyor orada. Zeytinyağı özellikle doymuş yağ içeriği olmadığı için güvenle kullanılabilen bir yağ. Tabii yakmayacağız. Başka? Mesela yumurta duruyor önümde. Gut hastalarının birçoğu yumurta da mı yasak der hep böyle yüzüme bakarak. Hayır, yumurta yasak değil. Her gün bir yumurta yenilebilir. Özellikle kahvaltıda kayısı kıvamında veya domates, biber gibi yiyeceklerle omlet gibi menemen şeklinde, yani nemli ortamda yakılmadan pişirilirse yumurta da yine tereyağı içerisinde değil, sıvı yağla birlikte tüketilebilir. Başka ekmek tüketimi benim aklıma geliyor.
Evet, evet.
Hani ekmek de yine hani bulguru sınırlıyorken ekmek tüketiminde de yine kilo vermesi gereken kişilerde biz sınırlıyoruz ama yasaklamıyoruz. Hani her öğün en az 1-2 dilim yazıyoruz. Şimdi protein içeren eti, balığı, tavuğu 60 gramla sınırlayınca Şimdi o diyette geriye ne kalıyor? En çok karbonhidratlar kalıyor. Özellikle kompleks karbonhidratlar. İşte bunlar nedir? Tam buğday unundan yapılmış ekmek olabilir. İşte yulaf unundan yapılmış şeyler olabilir. Yine bunları diyetimizde istiyoruz. Yani olsun her öğünümüzde ne kadar olsun? İşte bu bardağı dolduracak kadar bulunabilir. Pilav olabilir. Yine o pilavı tereyağında değil, sıvı yağla ya da haşlayıp, biliyorsun süzdürme tekniği de var. O teknikle yapılmış pilav da her öğünümüzde bulunabilir. Yani hepi topu karnabahar, ıspanak, kuşkonmaz. 3 tane sebzemizde pürin yüksek. Diğer bütün sebzelerimizde hiçbir sıkıntı yok. Hatta yeni yayınlar diyor ki bu orta düzey pürin içerenleri yasaklama. Artık bakliyatları rahatlıkla ver. Burada ben yine hani bireysel karar verelim diyorum. Ne kadar ilerlemiş, yediği zaman ağrısı artıyor mu, yangıları artıyor mu? Çünkü o yumrular böyle kıpkırmızı, sanki hani bir yere çarpmışsın da ayağını böyle kızarmış gibi şişiyor. Onun için sertleşiyor, hatta karıştırılabiliyor, geç teşhis konabiliyor. Ya ben ayağımı bir yere çarptım, ayakkabım vurdu, oradan kemik çıkıyor. İşte benim annemde de kemik çıkardı denebiliyor. Aslında geç teşhis konma sebebi bu. Öyle bir şey olmadıysa, yani geç teşhis konmadıysa zaten çözüm kolay.
Çok teşekkür ediyorum Aysen.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.